Dila'nın evine hoş geldiniz. Biz çok acıktık.
Şimdi Dila bize yemek yapacak arkadaşlar.
Bize yemek yapar mısın kızım? Aa, ben muz yiyebilir miyim Dila biraz?
Hadi ye babası.
Bunları da pişirir misin bize biraz?
Dila hadi yemek yap bize. Çok acıktık biz ya.
Çamaşırlarını da unutmuşsun hep sana.
Biz çok acıktık.
Elimi yıkayayım.
Dağhan sen ne yiyorsun?
Dila, elimizi yıkamak çok iyi değil mi annesi?
Ne? Evet.
Ellerimizi yıkamak her şeyden sonra çok iyi değil mi?
Hadi.
Önce de çok güzel.
Hadi ellerimizi yıkayalım.
Hadi ellerimizi yıka, ondan sonra Dila ellerini yıka, ondan sonra kızım. Ellerini yıka önce.
Hadi ellerimizi yıkayalım.
Aa, düşürme, dikkatli ol. Önce ellerini yıka kızım.
Hadi bakalım.
Ver ben düzelteyim. Yıka ellerini, yıka ellerini temizce. Bu durmuyor ayakta, ne olmuş buna ya? Ya kızım ellerini yıka hadi. Yap, yıka yıka yıka.
Evet.
Su geliyor şu an, yıka yıka. Yıka yıka yıka.
Yıka yıka yıka.
Oo, tamamdır.
Evet. Hadi şimdi yemek yapabilirsin.
Kapat. Hadi gel şimdi.
Ellerimizi yıkadık. Yemek yapma zamanı. Hadi bakalım.
Duyun, üstümüzü değiştirelim.
Ne? Üstümüzü değiştirmeye gerek yok. Hadi yemek yapabilirsin. Bize yemek yap. Güzel yemekler yap bize. Hadi. Biz çok acıktık. Yemeğini bekliyoruz.
10 kere kafamı vurdum ya.
Yemeğini bekliyoruz. Hadi Dila. Tamam yıka elini hadi. Hadi evet. Hadi bize yemek yap burada. Hadi bakalım.
Hazır mı yemek kızım? Yemek hazırsa ben biraz yemek yemek istiyorum.
Hazır.
Yemek
Ben bir...
Ben de bunu yiyeceğim.
Ay çok güzelmiş ya. Çok güzel.
Ellerine sağlık kızım. Dila, dışarıda oyun oynamaya gidelim mi? Hadi gel seni çıkacaksın.
Vay biz nereye geldik arkadaşlar.
Önce buradan çıkacaksın böyle.
Şimdi Dila buradan yukarı çıkacak.
Bunlara bak böyle, böyle basacağım.
Dila hadi bakalım çıkabilecek misin?
Basarak çık. Basarak çık kızım hadi.
Hadi Dila çıkabilir babası, Dila çıkabilir.
Başarırsın hadi, başarırsın hadi.
Hadi.
Çok yüksek.
<laughs> Dila ya yapamadın.
Dur bekle. Buraya nereden çıkılıyor başka?
Tamam ben videoyu başlatmamışım. Dila kaydı.
Koy Dila gel. Annenin kucağına gel. Annenin kucağına al.
Çık Dila hadi çık. Toplara kay hadi çık.
Dila gel buradan çık. Güzel buradan çık kızım, buradan çık.
Toplara girecek mi? Hadi toplara gir.
Hadi topların içine gir. Hadi koş topların içine gir. Dayan dayan o tarafa, dayan o tarafa, dayan o tarafa gel.
Hadi gir bakalım Dila.
Gel bu tarafa gel.
Dila koş topların içine gir.
Dila, Dila koş Dağhan'ın toplarını al gel koş.
Koş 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 Dila hadi. Topların içine gir hadi. Dila yürüyemiyor musun ya? Hadi.
Koş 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 koş.
Hadi koş koş koş. Hadi koş oraya.
Dila koş, Dila koş, Dila koş.
Ya gidemiyor musun Dila? Hadi. Hadi toplarla oyna o zaman. Bak bir sürü top var burada.
Dila gel ben seni yukarı çıkartayım. Buradan kaymak istiyor musun?
Anneciğim,
O
Ha tamam.
şimdi koysunlar eline.
kaymaktan korktu, istemiyor. Hayır hayır Dila buraya, Dila buraya atılmaz. Oraya at anneciğim. İçeri atılır. Evet.
Bu tarafa doğru al, bu tarafa doğru al.
Evet evet Dila. Evet gördüm anneciğim. Hüseyin, Hüseyin Dağhan korktu.
Baba köpek balığı.
Yok yok, Hüseyin Dağhan korktu, alırım. Dila yüz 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 yüz.